Hız delisi bin sekiz yüz saniye boyunca yirmi sekiz metre saniyeden daha hızlı sallan. Bunu yapmamış olmama şaşırmadım. Devam et. Tabii ki de onlarla uğraşacak değilim. Onlar işte mücadeleler oluyor. Ha, challenge'ın anlamını hatırladım.
So are you guys terrorists or criminals? Because I can't keep it straight.
开火！如果我们干掉蜘蛛侠，就能粉碎这座城市。
Aw, a look of appreciation on the
Çağrı, seni ikiliye girerek asa kadar çıkarabilirim. Yani abi yükselmek istiyorum diyorsan yardım edeyim.
All units. Officers are engaged in an active shootout with demons. Officers needed in East Harlem.
Buradan giremiyorum çünkü şu adam daha yaşıyormuş.
Okay, let's Geronimo!
Sesen olmuş.
M J, I'm at the fifth location. Either there's a weird cosplay thing going on, or it's the demons.
Anladım. Ama kayıttayım, haberin olsun.
Could be both. They need social lives too.
Kayıttayım.
Well, let's see if I can make some new friends. Or enemies.
费 斯克的手下已经
Teşekkür ederim.
你觉得不觉得用炸弹令行动更难呢？
绝望了，正该这样。我恐不质疑老大。如果你够聪明，你也不会质疑。
当然不是。
Hadi oğlum güvenliğe geç.
你是说你问了你本分以外的问题？
Aferin.
你说的对，是我想多了。我，我们不会失败。
我不会的。不过相信我，他已经知道了。
Bunlar en mantıklı ne yapılabilir?
只要把出 的人会背叛我们。
Q'ya basmayayım tabii ki de. Hmm.
不，有人倒地，啥都不知道，一定是蜘蛛。担心他会让他们取代我们。别那么想，
Oğlum diğer adam nereye yapıştır? Ha, şuraya yapıştırmış.
主人可是把自己的一部分力量托付给我们了。有道理，他对平民克这样，他们是炮灰，是散布恐惧与混乱的工具。我们才是他真正的战士。费斯克滚蛋！我的机会终于来了。小薇去壁咚了。
Lan benim burada ne işim var? Çabuk yukarı yapış.
大哥还需要我。
Hala tehlikeli yok. Ha, şu görüyormuş.
Sleep it off.
小心，宙斯！这事我盼了老久。
Açma tabii ki de.
有人把他打晕了。
İki yere attım, takım kötü çıktı. Açma.
计划必须成功。其他人在哪儿？我们需要支援。
Hemen kapıdan çıkıp gelmişler ya.
So I think the new guys have to tag the old guys, and they have to go to their corner, no?
我全部退缩，
甩开！指挥你查证。
Be honest, you were all waiting next door until I thought I'd won just to be mean, weren't you?
Peter, it looks like Lee took over a legitimate auto repair business.
Explains where the demons get all their vehicles. Trucks, ambulances.
Başka?
Exactly. You shut this down, they'll have a tougher time moving around the city unnoticed.
I would hate to see the group text that got you all here.
Hep.
我们是来结束这一切。我们需要支援。
Hold on! Before we start, let me check the maximum occupancy for this place.
Lan oğlum. Bir daha gel. Sen değil. Neyse bu da olur.
M J, I may have just done the opposite of repair at this repair shop.
Çağrı dört kişi girmeme sana bir abi tavsiyesi.
Don't worry, I'll get the cops down there. They'll clean things up.
Bunlar da sırf Martin arasın diye açıyorum ha. Yoksa bir icraat olduğunu hatırlamıyorum.
That's all the places I could link to Martin Lee. We just made life a lot harder for the demons.
Başka yer yokmuş.
And easier for the D A to build a case against him. Thanks, M J. I owe you dinner.
Akşam daha mantıklı çağrı. Ama akşam Serdar'la Valorant gideceğim. Ee, ona denk gelmezse seninle oyuna girerim.
Attention all units, we have an active ten thirty on an armored car.
Savvy listeners don't need me to tell you that the Demons cult, gang, terrorist organization, all the above apply, is out of control.
Gene şu adam ya.
We have a survivor of one of their brazen attacks on the line.
Çok mu belli oluyor lan?
Go ahead.
Ben belli olmuyor diye yukarıya yazı yazmıştım ya.
I was home in my building when we got word there were demons on the roof planting bombs.
Ay senin kafana tüküreyim.
We had to evacuate, but we also heard there were snipers waiting to pick us off if we tried to leave.
Merak etme, ben de güleceğim şimdi. Bir şey bekliyorum şu an.
Despicable. Fortunately, the police and the bomb squad handled the situation.
And Spider-Man, he...
Jared, cut the call! <laughs> Sorry, hard to hear when we're talking over each other.
Heh. Ben de bunu bekliyordum.
Clearly someone traumatized by a terrifying experience. For resources to help with P T S D, go to our website. Another public service from J. Jonah Jameson.
Hak etti.
Attention agents, this is Control. Need an update on the situation in Madison.
Sen yine de bana sormadan engellemezsen sevinirim.
Demons firing on our position. Need backup.
Hediyeleri için teşekkür ederim ama burası bu mesajların yeri değil.
Police look like they could use some help.
Hayır hayır, hediyeleri falan derdim değil. Ben genel olarak söyledim bunu sana. Neden söylediğimi de bildiğini düşünüyorum. Ben masayı ileri itmişim ya. Çağrı, sıralamaya girmek istiyorsan dörtlü girmemeye çalış. Dörtlüde gerçek bir ekibin olmadığı sürece o kadar rahat yükselemezsin.
Terrorists. Thanks for the assist, by the way. There's probably more of them inside.
Hediyeler için arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
You guys stay here.
Kötü mesajları için teşekkür etmiyoruz. Su iç su. Bol bol su iç.
Somebody was in a hurry.
Biri kapıdan delerek geçmiş.
Spider-Man!
Neyin var?
You're hurt.
Mele kim dedin?
I'm okay. But you gotta find Mister Standish, fast. Those guys in the masks kidnapped him and forced him up to his place. He lives in the penthouse, top floor.
Okay, sit tight.
En üst katta mı yaşıyor? bir, iki, iki olmadı.
So glad you're here. Can't find my car.
iki, üç,
I could have sworn I parked on this level.
üç.
Sen. Beni sen ilgilendiriyor. Aşağıda adamlar varmış.